Burhan abi, üstadımız burada ifade etti ya, derdi maişetle sersem olmak ifadesi geçiyor.
Evet.
Yani derdi maişet insanı nasıl sersem yapıyor? Hangi açılardan sersemleştiriyor? Günümüz insanı özellikle derdi maişetle sersemleşmesi veya sersem ifadesi niye derdi maişetle birlikte anılıyor?
Evet.
Yani nasıl yakışıyor bugüne?
Şimdi özetle şunu söyleyelim de ondan sonra da bir üstadımızdan yine alalım. Çünkü üstadımızın asıl ifadelerini okumak, bazen bakıyorsun bir kelimede bir anahtar var. Bu anahtar bir hazineyi açıyor.
Evet.
Ama manayı biz almış olabiliriz.
Hı hı.
Biz bazen ifade ettiğimiz şey maksada kifayet ediyor gibi görüyorsak da yerinden okuduğumuz vakit bazı noktaları eksik bıraktığımızı görebiliyoruz, müşahede ediyoruz.
Evet.
Şimdi derdi maişet oldu mu? Üstadımız diyor, ikinci, üçüncü derecede ahireti bırakır. Birinci derecede dünya olur. Bundan dolayı bu adam benim çalışmama mani olmasın diye namazını bırakabiliyor.
Allah Allah. Hmm.
Namazıma mani olmasın diye orucu bırakabiliyor. Tabi. Benim malımı eksiltmesin diye zekat verebilecek imkanı olduğu halde vermiyor. Başka bir fakir fukara gördüğü vakit şefkati ona buna yardım et dediği halde nefsi mani oluyor. Yani sen fakirleşme imkanın var, bu malın işte gitmesin diye sadaka vermekten onu aldı. Dolayısıyla bu manadaki bir insan akıllıca düşünen, akıllıca karar veren bir insan olmadığından dolayı derdi maişet o adamı sersem yapıyor diyebiliriz.
Sersem.
Özetle bu.
Hmm.
Ama bir de Risale-i Nur'dan bir okuyalım.
Evet.
Derdi maişet için, 5. sözde geçen ifade, derdi maişet için namazını terk eden o adama benzer ki talimi ve siperini bırakıp çarşıda dilencilik eder.
Hmm.
Asker düşün.
Bu adama işte sersem diyebiliriz değil mi?
Evet, askerdir bu adam. Askerlik vazifesi var bu adamın. Ama kendisi aç kalabilirim endişesiyle askerliği, talimi, görevi bırakır, çarşıya çalışmaya gider. Nedir bu adam? Sersem bu adam. Askerliğin farkında değil. Ya da askerlik hizmetinin ehemmiyetini kavramış değil. Aklı başında olsa anlayacak.
Hmm.
Fakat namazını kıldıktan sonra Cenab-ı Rezzak-ı Kerim'in madbaha-i rahmetinden, rahmet mutfağından tayinatını aramak, başkalarına bar olmamak için, yük olmamak için bizzat gitmek güzeldir.
Mertliktir, o dahi bir ibadettir. İbadetini yaptıktan sonra işini de yaptığın vakit o dahi nedir? Hem mertliktir hem de ibadettir. Dolayısıyla biz bir asker gibiyiz. Cenab-ı Hakk'ın adeta emir ve komutası altında vazifeliyiz. Nasıl ki bir askerin tayinatını, yemeğini, giyimini devlet düşünür. Kendisini bu manada zorlamıyor ama vazifesini yapmakla mükelleftir o asker. Aynı şekilde biz de ibadet için yaratılmışız. Ama bununla beraber nasıl ki bir asker karavanayı yıkar, mutfak işlerinde çalışır, yemeği taşır. Burada Cenab-ı Hak bizi bu manadaki işlerle uğraşıyor, onları da ibadet hükmüne geçirmek için. Yoksa 24 saatten bir saati ibadet olup diğer vakitlerini bu manada bir işle, bir meşguliyetle insan geçirmemiş olsa daha büyük isyanlara, sefaletlere girme durumu vardı. Ama Cenab-ı Hakk'ın sonsuz hikmetinden anlıyoruz ki işi de Cenab-ı Hakk'ın bize yüklemesi, maişetin peşinde koşmanız lazım demesi bizim için bir rahmet cihetidir. Bunu bu manada anlamayan, namazını ibadetlerini de bırakan bir insana elbette sersemlenir. Bütün her şeyi derdi maişet olan insanlar. Bir tane daha okuyayım Mesnevi Nuriye'den. İnsan bir yolcudur. Sabavetten gençliğe, çocukluktan gençliğe, gençlikten ihtiyarlığa, ihtiyarlıktan kabre, kabirden haşre, haşirden ebede kadar yolculuğu devam eder.
Evet.
Her iki hayatın levazımatı Malikül Mülk tarafından verilmiştir. Yani hangi hayat dersen de bütün levazımat kim tarafından? Mesela biz annemizin rahmindeyken, aklımız, şuurumuz bile yerinde değilken, oradaki ruhumuzun gireceği o beden elbisesini, o beden yuvasını kim döşedi? Seni orada ihmal etmeyen Allah, haşa dünyadayken mi seni ihmal edecek? Orada rızkını göbeğinden veren Allah, burada rızkını mı haşa Allah ihmal edecek ya da haşa unutacak? Değil.
Evet.
Fakat o levazımatı cehlinden dolayı tamamen bu hayat-ı faniye sarf ediyor.
Cehlinden dolayı.
Evet, bak o levazımatı, yani dünya ve ahirete ait iki hayatın levazımatı Cenab-ı Hak tarafından veriliyor. Yani onları karşılayabilecek özelliği. Ama sen cehlinden dolayı tamamen bu hayatı fani sarf ediyorsun. Dolayısıyla bizde bir kabiliyet ve istidat var. 24 saatlik ömrümüz var. Bunlar, bu sermayeler hem dünyayı hem ahireti kazanmak için verilmişken sadece bir tek dünyaya, bir tek hayata hasretmek o manada yanlıştır. Halbuki o levazımattan la akal en azından ondan biri dünyevi hayata, dokuzu hayatı bakiyeye sarf etmek gerektir.
Esas olması gereken bu değil mi?
Yani
Çünkü birisi hayatı faniye, birisi hayatı ebediye. Şimdi ben burada 60 sene kalacağım. Diyelim ki 10 bin lira sermayem var.
evet.
Bir yerde kalacağım 60 sene. Bir yerde kalacağım 60 trilyon sene.
Mesela.
Sermayemin 10 bin liramın 9900 lirasını dünyaya vereyim, 100 lirasını da 60 trilyon kalacağım yere ayırayım.
Ahirete vereyim.
Bu ne olur?
Kâr akıl değil.
Yani hikmetsiz.
Ya da şöyle diyelim. Bir yerde bir cam madeni var farz edelim.
Evet.
Kömür madeni var ya da.
Kömür.
O da çıkıp çıkmama ihtimali çok zayıftır. Yani çıkma ihtimali zayıftır. Bir tarafta elmas madeni var. Çıkma ihtimali de büyük bir ihtimalle olacak. Elinde de sermaye var. Ne kadar var? 1 milyon liran var. Yeni parayla.
Hı.
Şimdi kömür madenine ne kadar verirsin? %10 ihtimalle çıkabilir. Bir de %90 ihtimalle elmas çıkacak maden var. Ben şahsen evet iki tarafa da yatırmak icap edecek.
Hı hı.
Ama bir tarafta en fazla 50 bin lira yatırırım kömüre.
<laughs>
Çıkmasa da önemli değil canım. Ne yapalım artık? Çıkarsa da o kömürden istifade edelim. Ama bir taraftan da elmas madenine ben 950 bin liramı yatırırım.
Hepsini evet.
İşletmeyeceğiz. Biliriz bu işleri yani. Değil mi? Dolayısıyla akıl bunu güzel diyor.
Akıl bunu iktiza ediyor ama.
Dolayısıyla sersem oldu mu bütün sermayesini kömür madenine yatırma ihtiyacı hissedecek. Ya da sizin az evvel buyurduğunuz gibi diyelim mesela 60 sene kalacağım yere vereceğim.
Ha.
O zaman ne oldu? Akılsızlık oldu.
Hı.
Halbuki o levazımattan la kal onda biri dünyevi hayata, dokuzu hayatı bakiye sarf etme gerektir. Acaba birkaç memleketi gezmek için hükümetten 24 lira harcırah alan bir memur ilk dahil olduğu memlekette 23 lirayı sarf ederse öteki yerlerde ne yapacaktır? Hükümete ne cevap verecektir?
Evet.
Böyle yapan kendisine akıllı diyebilir mi? Binaenaleyh Cenab-ı Hak her iki hayat levazımatını elde etmek için 24 saatlik bir vakit vermiştir.
Maşallah.